Kız Fatma. Herkesle vedalaştın, ağlaştın. Daha avluya döktüğün gözyaşı kurumadan döndün geldin. Bana bak kızım. Madem döndün geldin, bundan sonra ayağını denk alacaksın. El alemin adamına musallat olmayacaksın.
El alemin adamını bana yapmaya kalkışmazsanız ben kimseye musallat olmam.
Aa, hadi oradan be. Sen iyice haddini aştın ha. Bana bak, ayağını denk al. Vallahi çok fena yaparım seni.
Daha ne yapabilirsin acaba? Daha ne yapabilirsin? Sen de, o karnındaki bebeğe tutulmuş zavallı kızın da, Kamuran Bey de, bu konakta hiçbir şey umurumda değil, anladınız mı? Ben buraya niye geldim biliyor musun?
Niye geldin?
Babamın olan toprağı geri almak için.
Ne diyor kız sen? Neden bahsediyorsun? Ne toprağı?
Sen daha iyi bilirsin. Babama ait olan topraktan bahsediyorum.
<laughs> Saçma sapan, saçma sapan konuşma be. Allah Allah. Ne, ne babası ne toprağı. Sen ne diyorsun kızım? Yok öyle bir şey. Sen nereden duyuyorsun bunları hem? Ha? O, o deli karı, o püsküllü deli karının Ömer'e anlattıklarına mı inandın yoksa?
Yalan yani, öyle mi? Peki amcamın toprak için babamı öldürmeye çalıştığı da mı yalan?
Aa! Kız sen, kız sen neler diyorsun öyle? Üstüme iyilik, sağlık. Hadi oradan, hadi oradan, hadi oradan. Manyak manyak konuşma. Sen, sen bir de bize iftira mı atıyorsun ha? İftira mı atıyorsun sen bize? Nankör!
Kimin nankör olduğu ortada.
Sen kime nankör diyorsun be? Bayram seni affetsin, otobüsünü durdursun diye kaç saat yalvardım biliyor musun sen? Nankör sensin.
Ay Şerife, bayrama niye yalvardığını sanki bilmiyorsun.
Niyeymiş?
Kamuran sana kalsın diye niye olacak?
Ne diyorsun sen be terbiyesiz?
Sensin terbiyesiz. Bir senin aklın çalışıyor değil mi? Bir ikiniz akıllısınız. Bizim hiç aklımız çalışmıyor. Bak Şerife, ne sen ne de o hastalıklı adam ikiniz de umurumda değilsiniz. İnşallah bebeğinize de mutlu olursunuz.
Bana bak Fatma, hayal gibisin.
Ya Şerife çekil şunu.
Şerife!
Kızım ne oldu, iyi misin?
Aa, karnım. Anne bebeğim. Aa, Şerife. Ay kanaması var. Doktor Mehmet gitmemiştir. Ben hemen onu çağırayım.
Kız kimseye söyleme, kimseye haber verme. Tut, tut taşıyalım içeri, kimseye haber verme.
Anne.
Şerife yat şöyle yavaş, yavaş kızım yavaş. Dur kızım ya, ne oldu sana? Şerife neren ağrıyor kız?
Anne, anne karnım çok ağrıyor. Benim çok fena.
Yenge, yenge bak kanaması da arttı. Ben doktora haber edeyim mi hemen?
Olmaz, olmaz. Sen burada dur. Şerife'nin yanında bekle, ben şimdi geliyorum.
Anne, anne, anne bebeğime bir şey olmasın ne olur. Anne ne olur bir şey olmasın, söz ver.
Olmayacak kızım, olmayacak. Yat sen şimdi Şerife, ben geliyorum, dur.
Şerife, iyi misin? Neren ağrıyor?
Neden böyle bir şey yaptın ha? Neden?
Ay Şerife ben bir şey yapmadım. Ne bileyim sen öyle üstüme gelince kurtulayım diye elimle şey edince oldu.
Ah, ah, ah.